Merkez Bankası başkanlarının görev süreleri istikrarı gösteriyor ve dışarıdan gelecek olan, dolarla gelecek olan yabancı paranın kalıcı olup olmayacağını gösteriyor. Bana göre seçimden sonra Merkez Bankası'nın koltuğundaki isim tekrar değişecek. Çünkü hemen geçmişte tarihte bakarsak son dönemde Recep Tayyip Erdoğan faiz konusunda tamam evet arttırın dedi ama belli sonuçlar da görmek istiyor. Yani büyük bir meblağ ile işe girdiğinizde sonuç olaraktan o ekip, yani size bu izni veren ekip bir sonuç ister. Ve bu sonuç gerçekleşmedi. Ne enflasyon düştü ne dolar düştü. Yapılan araştırmalara göre gelişmekte olan piyasaların kurları dolara karşı değer kazanacak diye araştırmalar var ama biz gerçek doları görmediğimiz için o düşüşü de göremiyoruz. Gaye Hafize Arkan neden görevden alındı? Gayrimenkul Amerika'nın New York'taki fiyatları Türkiye'deki gayrimenkul fiyatlarıyla karşılaştırdı diye. Fatih Karahan da bir diğer önemli potu kırdı. Zamlara dair açıklama yaparak seçimden sonra gidebilir.